Resmen spor yaptık.
ZombiWalk'a katıldık. Bugün ZombiRock ekibi Joygame ZombieWalk'ta.
Bu gördüğünüz gençler ZombiRock oyuncularıymış. Şimdi kendilerinden ZombiRock oyunuyla ilgili fikirlerini alıyoruz.
Zombi yani nasıl desem, gitar çevirmesi olsun, beyzbol açılıp böyle havada uçması falan olsun, yani bayağı zevkli bir oyun. Ya yani güzel bir oyun yani.
Hayır. Oynamaya devam edeceksiniz o zaman.
<laughs> Aynen, oynamaya devam.